Ee, ilk başta basic step'le başlayalım. Basic step, e, bayan ve erkek e, free dans ediyorsa, yani e, eğer eller tutulmuyorsa bayan da sol öne başlar erkekle e, aynı adım olarak. Birinci sayıda öne basıyorum. bir. iki de sağ ayağımı olduğu şekilde yere basıyorum. iki. üçte sol ayağımı kapatıyorum. üç. Sonra dörtte bekliyorum. Beşinci sayıda sağ ayağımı geri basıyorum. ikide olduğu gibi sağ sol ayağımı olduğu yere basıyorum. altı ve yedide kapatıyorum. Ve sekizinci sayıda bekliyorum ve yine başa dönüyorum. Yani bir, iki, üç ve beş, altı, yedi ve bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Ee, diğer temel adımlarımızdan bir tanesi de kokoraça. Kokoraça adımı basic step'te olduğu gibi öne ve geri değil, sola ve sağa yapılır. Birinci sayıda sol yana basıyorum. İkinci sayıda yine olduğu gibi olduğu yerine basıyorum sağ ayağımı. Üçüncü sayıda kapatıyorum. Dördüncü sayıda bekliyorum. Beşinci sayıda sağ ayağımı yana açıyorum. Altıncı sayıda yine olduğu gibi olduğu yere basıyorum ayağımı ve yedinci sayıda kapatıyorum. Sekizde bekliyorum ve başa dönüyorum. Yani bir, iki, üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Şimdi öğreneceğimiz adım side to side. Ee, basic step'te öne ve geri basmıştık. Kokoracha'da sağa ve sola basmıştık. Side to side'da ise geri çaprazları kullanacağım. Birinci sayıda sol ayağımı sağ ayağımın topuğuna yakın basacağım. bir, ikide olduğu şekilde basacağım. üçte bir omuz hizası genişliğinde açacağım. dörtte bekleyeceğim. Beşinci sayıda sağ geri basacağım. Altıncı sayıda yine olduğu gibi sol ayağım yerine basacak ve yedinci sayıda ayağımı açacağım. Ve tekrar başa döneceğim. Yani bir, iki, üç, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Sağdan dönüşte sol ayağımı öne basacağım. Birinci sayıda. İkinci sayıda sağdan yüz seksen derece döndüğümden sonra hemen ağırlığımı sağ ayağıma vereceğim. Üçüncü sayıda sağ ayağımın üzerinden dönerek sol ayağımı sağ ayağımın yanına kapatacağım. Ve dörtte bekledikten sonra beş, altı, yedi şeklinde bitireceğim. Ve tekrar başa döneceğim. Yani bir, iki, üç, beş, altı, yedi ve bir, iki, üç, beş, altı, yedi.
Prieta, pega la prieta, porque la negra se me respeta. Abre puño y bofeta por prieta, no le pega la prieta, porque la negra se me respeta.